İRFANOĞLU Motor'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere otoban faresi Mondial Rival 50'yi tanıtacağım. Motorumuz tamı tamına 85 kilodur. Motorumuzun 3.8 beygirlik bir gücü, 3.1 ise Newton tork üretme kapasitesine sahiptir. Motorumuzun bir sıkıntısı var. Motorumuzun kilometresi daha henüz 2000'de. Sıkıntı hemen size şu şekilde göstermek istiyorum. Zor çalışıyor ve motorumuz gazı bıraktığımız zaman istop ediyor. Görmüş olduğunuz gibi motorumuzun sorunu ve sıkıntısı bu. Hep beraber sizlerle birlikte motorumuzun sıkıntısını gidereceğiz. Motorumuzun siboplarını falan sökeceğiz. Öncelikle motorumuzun sökme aşamasına geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Motorumuzun koltuğunu açıyoruz. Koltuğumuzun altında 4 tane vidamız var. O 4 tane vidasını söktükten sonra koltuğumuzu alıp siboplarına ulaşacağız. Hazırsanız sökme işlemine geçelim. Motorumuzun granajlarını söktük. Ben hazır olsun diye külbütör kapağının vidalarını da söktüm. Külbütör kapağımızda bir tane şasemiz var. Bunu gözden kaçırmayın. Külbütör kapağımızı söküyoruz arkadaşlar. Sökerken burada bir contamız var. O contasına dikkat edin. Yırtılırsa buradan çok ciddi bir şekilde yağ kaçağı oluşabilir. Motorumuzu senteye getirdik. Motorumuzu senteye buradan getiriyoruz. 13 anahtarla. Şöyle göstereyim. 13 anahtarı buraya takıyoruz. Motorumuzu senteye getiriyoruz. Senteye nasıl geliyor onu da göstereyim. Şu büyük olan delik üst tarafa bakacak. Şu an motorumuz sentede. Görmüş olduğunuz gibi emme olan sibobumuz biraz gevşek ama egzoz hiç kımıldamıyor. Aşırı derecede çok sıkı bir şekilde kaynamış. Biz bunu gevşeteceğiz. Gevşettikten sonra motorumuzun marşına basacağız. Umarım tek marşta çalışır. Sibop ayarını yaptıktan sonra marşımıza beraber basacağız. Görüşürüz şimdilik. Evet arkadaşlar, sibop ayarımızı da yaptık. Şimdi sizlerle beraber motorumuzun marşına basıyoruz. Bence Allah'ın izniyle tek marşta çalışacak. Lan. Evet, kaçıkmış.
Senin kafanı.
Evet, ben de ihtimal vermiyorum. Çalışması lazım yani. Gaz bile vermememe rağmen çalışması lazım. Tekrardan basıyorum. Evet. Canavar.
Görmüş olduğunuz gibi işlemimiz bu kadar. Motorumuz saat gibi rolantide çalışıyor. Herhangi bir dalgalanma da yok. Motorumuzun egzozunu kapatarak motoru istop edelim. Şimdi de toplamaya geçip bir tur atalım. Evet, motorumuz hazır. Bir daha marşa basalım. Bu ya. Görmüş olduğunuz gibi istop etme gibi bir durum söz konusu yok. Gayet rolantide çok güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup